Arkadaşlar, bugün birlikte Minecraft oynuyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Çünkü ada sahibi Richard Branson nesillerini tükenmesini önlemek için hepsini buraya getirmiş.
Yeni dünya açacağız arkadaşlar.
Ama adadaki nesillerini tükenenler size sushi servis eden deniz kızlarıydı.
Şunu da kapatalım. Tamam mı arkadaşlar? Tamam, normal olsun. Tamam. Arkadaşlar, şöyle bir hızlı başlangıç yapmak lazım. Niye mi? Yani mesela gider gitmez şey yapmamız lazım. İlk adayı dünyaya girdiğimizde zaten yapmamız gereken hangisi? Odun topla, ev yap, pardon, odun topla, taş devrine geç, taş eşyalar, maden, demir set. Tabi bunlardan önce de küçük barınma alanı. Bunlar bizim için bugünkü hedeflerimiz. Ne? Uy, nerede doğduk? Bambu mu? Bambu var. Bambu var. Bambuyu alalım. Sonra odun kıralım. Bambu çok önemli. Nasıl? Nasıl çıkacağız? Arkadaşlar. Ya da bu dünyayı silelim arkadaşlar. Güzel bir olay. Meşe ormanında doğduğumuz bir seed arayalım. Onu oynayalım. Hop. Silelim hemen bunu. Ve arkadaşlar bakır gelen falan yok. Yeni şeyde değiliz, sürümde değiliz. Eski sürüm. Neyse. Daha 2,5.
Abi hırka getireyim mi?
dakikada.
Vallahi hırka getireyim.
Arkadaşlar şimdi
Bir dahakine kalk atayım ben.
kolay bir şekilde hedeflerimizi yaparız. Benim sevdiğim eşyalar zor. Onları biraz zor yaparız. Ama yüksek ihtimal taş devrine geçeriz. Demiri toplarız ve
Şunu kapıyı kapat. Ha, onu sonra konuşuruz.
Bu var ya bu.
Hadi dur dur.
Ne?
Sen üşüyor musun? Sana da getireyim. Abi bu yanında kalsın.
Yok ben üşümüyorum da.
Lan!
Şunu niye kapattınız? Kapıyı kapatıyorduk.
Ağaç yok.
Ben yapmadım ki bunu. Kim yaptı?
Ben bilmiyorum ki.
Ha, Hasi yaptı. Bunu o zaman işte bozdular.
Dedik ya.
Burada çekiliydi.
Ya bu
Ağaç.
Bir Şems'in elinden geçti bu.
Alo, telefonumu verir misin oradan benim?
Onu öyle yapamaz.
Alalım hemen.
Öyle yapamaz lazım.
Telefonumu.
Bir dakika. Tamam.
Çok güzel.
Hadi bak.
Tam ev yapılabilecek bir alanda doğduk.
bunu açmak yerine içinden geçti.
Hemen.
O günden sonra bu
Koyunu öldürelim. Koyun kaynıyor. Bu ne demek? Şey sorunu yaşamayacağız. Yemek sorunu yaşamayacağız. Yatak yapıldığı zaman bunun üç tane aynı renk lazım. Tokat tokat. Tokat tokat tokat.
Eğer öyle yaparsan kızları içeri serelim.
Aa bak. Birimiz böyle birimiz böyle.
Zeynep bir dur.
Şöyle.
Bak rahat yatacaksın mı ama?
Evet.
Vallahi de
Tokat tokat tokat. Tokat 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 tokat.
Burada. Tamam.
Bu çocuklar da birlikte yatsınlar.
Tamam sana rehberlik yaparım.
Abi kaçmalıyız. Saniye. Balta yapalım. Bir kılıç yapacağım. Halledelim yemek kıtlığımızı. Sonra odun kıtlığımızı halledelim. Yok. Sen olmaz.
Niye?
Bir kuvvet bir de normal.
Bundan beri mi?
Hadi bakalım. Daha
Iy, dişe bak.
bayağı et, met. 10 tane koyun eti, 5 tane yün,
Ben dişlerimi fırçalıyorum, fırçalıyorum.
3 tane inek eti
Niye siyah kalıyor anlamıyorum. Neyse gel.
Annem nerede?
ve 2 tane demir koyun. Tamam. Tamam, şunu öldürelim. Normal ölüyorlar mı? 4 kalpli var. 2 2 vursa. 3 vuruyor.
Of. 2000 tane aldık. Şuradan bir tane fidan alacağım. Düştüyse. Burada da var bir tane. Burada da var. Ya hayır, gördükçe de öldüresim geliyor. Sonra yemek kıtlığı yaşayacağız. Keşke öldürseydim. Mavi yapması. Tamam. Fidanları ekelim. Ne kadar? 2 tane fidan. Şunun fidan. Evet. Ya. Bari bu şeyler de eve şey yaparız.
Kendi kendine mi konuşuyorsun?
Ha. Fidan çok iyi. Çubuk da gelmiş. Hemen bir kayıt normal. Ya da bir iki normal. Şunu. Bunu ekelim. Valla uzun bir süre. Hatta belki bu dünyadaki ilk iki videomuz hiç açlık kıtlığı çekmeyeceğiz. Hala da koyun kalmıyor bu. 12 gün oldu.
Bu balkonda değil mi?
Net elimizi halıyla kapladık.
Kız. Bu önceden balkonda değil mi? Biz geldiğimizde.
Hemen bunu da alalım.
Balkon nerede?
Hayır, onu
Arkadaşlar.
Ha aynen.
Sen öldürelim mi? Öldürelim.
Başka bir tane daha var.
İneği de öldürelim. Ve daha fazla yapalım.
Evet arkadaşlar, kanalıma videomuza abone olmayı unutmayın.
Ya kapa çeneni. Arkadaşlar. Devam ediyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Ha, bir yerimizi vurmayalım ya böyle.
Tamam.
Zehra, şu tüylü olanları almayalım. Rahatsız eder bizi. Birkaç tane derken biz hepsini aldık.
Hemen.
Yeter bence o kadar.
Bir tane daha geldi. Hemen bunu da ekelim. Elma falan düşün. Çiğ yemek olmaz. Bir de bir balta yapalım, hızlısından kazalım. Bence bir balta. Bir tahta balta. Çok güzel. Çok güzel. Oldu mu? Bakayım bir. Olmamış.
Ama kaybettim. Israrla saklasam da geldi. Her tarafında mesafeli.
Keşfe çıkarız.
Her şey
Çünkü ya burada
yalnız bir şey Bundan
bayağı şey. Tavuk
yapabilir. Bakarsan yine yıkar düşmanları.
elma. Şimdi mi çıkıyorsun? Şimdi mi çıkıyorsun?
Benim gibi zamansız ilk başta sandığım gibi her bekliyor. Üstü eksik bilmiyorsan
Tamam. Bundan artık demek.
işte belki yanlışlık.
Bunlar güzel güzel dekor içinde kullanılabilir. Bu ağaçlar güzel. Bunları kırıp
Zeynep senin kolunla benim kolum aynı olmuş.
gideceğiz.
Harbi.
Aa, Zehra'nın da aynı.
Üçlü takım diye gözüküyor.
Civciv.
Yeni kadar taş mı toplasak? Bunu da ekelim, taş toplayalım.
Geçerdi. Ay bak benim ilk buram sönmeye başlıyor.
Bir kazma.
Benim öyle.
Kazma.
Benim en son parmağım sönüyordu, geçmiş.
Oh.
Ha, koyun vardı, daha fazla ete gerek yok.
Orada Meyra'nın kuyruğunu da çok soruyor. Habire soruyor. Sen görüyor musun soyduğunu? Ben görüyorum. Denizde falan da soruyor.
Taş devri.
Yatak işi tamamdır.
Tamam burası da tamam.
Tamam serelim.
Ben.
Gerek yok şimdi. Çocuk oturuyor ya.
Neyse.
Ha.
Biz kalkarız. Bir saat sonra şey yapacağız.
Aynen.
Arkadaşlar
Zehra gel.
Çarşaf sermekte ne var?
şimdi
Bakayım şimdi.
Zehroş.
taş devrine geçmemiz
Kahve içelim.
Ben
zor.
Zaten benim.
Şu çakıllardan kurtul.
Adam gibi bloklarla çıkacağız acaba işte. Çakıl biraz topladım onlarla ve topraklarla çıkalım. Taş. Taş balta yaparız. Taş balta, taş kazma. Ne işte. Taş malzemeler biraz yavaş geçtik. Yaklaşık bir 10 dakika oldu. Bunu alalım. Bir tur daha dönelim de. Gece oldu sanki. Uyuyoruz. Arkadaşlar şimdi çıkalım. Ha, yatağımızı yapalım. Zombiler bastırmadan. Nasıl çıkacağız? Bakalım. Üstte mi kaldı şey? Tamam, bir yatak yapalım. Nasıl ya? Tahtam bitmiş. Tamam. Tahta yapalım ama. Hayır. Bir oltası var. Oltayla vuruyor ya. Düştüm oldu. Ne yapacağız, ne yapacağız? Aldık. Ne yapacağız? Ah. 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 Ödüm koptu. Hemen bir elma yiyelim. Taş balta yapalım hemen. Balta balta balta. Çok. Çok kötü. Kıyıt tek atıyor. Satmıyor ya. Kıyıt mı var? Koç. Oo, örümcek kanka. Şunu şey dediğim gideceğim. Aa, bir tane taş kazma yapayım.
Çok yedik ya. Açlık efekti aldık. Açlık efekti aldık. Ya kalan fidanları da alıp gitsem mi ya? Gidelim gidelim. Tamam ya. Yatağı da alalım. Bir de craftingimizi alalım. Karşıya doğru gideceğiz. Crafting'im var mı ya? Ne yapalım? Bakalım bari. Ne yapacaktık? Ey.
Ayda bir icra
Yani karşı tarafta şurada kılıç var. Onları alıyor. Bir de odunları kıracağım.
ufak bir şey ama ablam beni arıyor,
Sonra gezinti.
Dedi film yapalım. Niye diyorum? Eş toplanalım. Ben böyle film istemiyorum falan. Filmi ne yaptık dedik, bira toplanalım. Oğlum biz yapmıyoruz ki.
Koyun da öldürelim. Koyun da öldürelim gidelim. Bir şey düştü mü? Düştüyse alayım gideyim. Diğerine bakayım. Mesela elma düşmüş. Çok acıktık ya. Elma yiyelim. Fazla koy. Doyduk.
Onlardan vazgeçmiş durumda. Dedim Mary ablamın da kardeşi altında hani gönderdi. İlk altın dönemi oldu. Dedim abla var mı Sofya'ya? Hani bir tane gram aldı, milyona verdi. Sonra o ikişer ikişer zorunda kaldı.
Arkadaşlar. Köy. Köy.
Bilmiyorum kişi bırakamıyor.
Köy.
Bir araştırmak lazım.
Çok iyi.
Yavrum o kapıyı kapatsana, pamuk girmesin eve.
Çok iyi. Artık ekmek yeriz.
Dışarıda.
Yemeğimiz pişene kadar ekmek yeriz.
Hatice. Al diyorum oraya koy.
Kahveden sonra bir şey yapalım.
Kahve olsun ki.
Ben çoğunlukla bir şey çıkmadı yine. Tanıyorum kardeşim. Oo, Demir Golem abi de var.
Ya Pamuk vallahi döverim ha.
Demir Golem abiyi de keseriz. O zaman ya çok iyi oldu. Köy bulmak çok iyi oldu. Özellikle kaydı kapattıktan sonra belki biraz daha oynarım dedim. İyi ki de kayıttayken geldi bu köy. Merhaba. Hayır. De kırılıyormuş. Hayır. Hayır. Baltam. Neyle vuracağız şimdi? Bir tane daha balta yapalım. Demir. Kaç tane geldi? 3. Yatağı da buradan alabilirmişiz. Sarı renk, mavi renk. Yatak bulursam alırım bu arada. Oo. Oo. Bu iyi oldu. Demir çıktı. Çıkar mı? Aa, patates tarlası mı? Patates tarlası mı? O da almışlar. Almışlar. Patates tarlası mı? Havuç da daha iyi bu arada. Havuç pişmiyor ya. Ben şey daha iyi. Sabahları o yüzden böyle.
Patates. Ya. Ne oldu be? Az önce. Patatesleri alalım. İstemiyorum. Bakmadığım ev kalmıştı ya. Çünkü hiç ev bulamadım. Doğru dürüst. Ve çok büyük gözüküyordu. Şu eve girmedim galiba. Girmişim. Girmişsem kapısı açıktı. Var ya sanki bunda. Girmişim yok. O zaman buna da girmişim. Ama evet. Girmişim fıçılı. Karşı taraf. Tamam. Şu yan tarafta o kadar gözüktü. Ya ben beynim döndü. Nasıl bir geldik böyle. Şimdi artık köye veda edelim. Demirci çıkmadı. Şeyimizi teknemizi. Aa, tekneyi almamışız. Dur. Kız bir tekne yapalım. Na. Bir portal bulundu. Mükemmel çıksın. Tamam, köy da iyi geldi. Şunları da biraz şuraya ekmek yapayım. Ay. Yapamıyoruz. Crafting table lazım. Yıkılan dur. Crafting table. Ben yazacağım. No. No.
Yolculuğumuza devam. Neyse arkadaşlar. Bugün burada veda edeyim. Aa, bu en başta geldiğimiz ya. Oyuna başladığımız yer. Neyse. Hadi arkadaşlar. Hayırlı günler. Görüşürüz.